Merhaba. <laughs> Ne yapıyoruz? Evet, saklambaç oynuyoruz. Arkadaşlar dışarısı çok soğuk, dışarı çıkamıyoruz. O yüzden biz de evde saklambaç oynayalım dedik. Hadi taş makas yapın. <laughs> Dünya sen mi sayıyorsun?
Evet.
Tamam durun. Hadi saklanın. Saklanın hadi siz. Hadi saklan. Bakmak yok. Saklandılar. Hadi ara bakalım Dünya neredeler? Nereye gittiler acaba? Hadi bakalım neredelermiş? Bir ses geliyor. Aa, sobe sobe sobe. Sobe sobe. Hayır tamam artık şimdi Lina sayacak.
İki, dört, altı.
Saklanın bakalım, başka yerlere de saklan.
Anne kapatıyor.
<laughs> Tamam hadi başka yere saklanın.
Tamam.
Ama orası kolay artık. Dünyanın şeyinde saklandınsa başka bir yere saklanın, bulur.
Tamam.
Kapat dünya, Lina.
Merhaba.
Lina kapat gözünü, bakma.
İki, dört, altı, beş, altı.
<laughs> Daha tam olarak sayamıyorum. Ama hile yaptın.
Çerçeveydi. Kıracağım ben.
Neredeymiş? Aa, koş sobe yap, koş sobe sobe sobe.
Kaçma, kaçma.
<laughs> Hayır, sıra Mira'da.
Kaçma. Evet.
Bir, iki.
İki, sen git kıçaya bakayım.
Tamam ben say- ben sayıyorum senin yerine hadi.
Kit.
Bir.
Kit.
Tamam ben ama video çekeceğim seni. Dur. Saklanın saklanın.
Sakın ama.
Hayır daha olmadı. Ay <laughs> kırk olmadı. <laughs> Düştü.
Bakmak yok mu?
Bakmak yok Mira, hayır. Bir ses geldi.
Bir, on, evet, çakınına.
Sen bakma.
Çakına, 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 çoma.
Tamam hadi başka bir yere saklanın, bakma.
Bir, iki, on, ebe.
Tamam şimdi bul bakalım neredeler. Gir de bul.
Ne?
<laughs> Tamam şimdi ben sayıyorum, tamam mı? Siz saklanın ama çıkmayın olduğunuz yerden ben bulana kadar.
Tamam.
Başka bir yerlere saklanın.
Ya.
Şimdi kapının arkasında ben bulurum ama. Başka bir yerlere saklanın.
Ben sakınacağım.
Mesela eviniz var. Hayır eviniz var. İçeride koltukların olduğu yerler var.
Ben sakınacağım ama.
Ama saklanacağın yeri bana söylememen lazım. Hayır bana söylemeyin. Hadi ben.
Anne, anne oraya Oya.
Evet dur ben daha saymadım. Hadi sayıyorum, saklanın.
Anne ben, anne ben oraya gideceğim. Anne ben oraya gideceğim.
Tamam hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım nereye kaybolmuşlar. Neredeler acaba? Bir bakmam lazım. Aa, ya sobelediler beni. <laughs>
Çek yemek çabuk. Abana.
Tamam ben <laughs> küçük ayıcık mı oldun sen? Hadi bir daha sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Aa, ama saklanmamışsınız. Tamam dünya ebe.
Bak.
Say bakayım dünya. Bu sefer ben de saklanacağım.
Bak.
Hadi say.
Bak. Bak. Bak.
Bakma.
Üç.
Bakma, yaslan.
Tamam.
Kapat gözlerini. Heh. Hadi saklanın.
Evet, sana evini çok kaçanım.
Söyleme hadi. Saklanın, saklanın. Saklanın çabuk. Sus, konuşma, konuşma. Beni görmedi hala. Aa, buldu beni. <laughs> Ya Lina niye söyledin? <laughs> Sıra Lina'da. Say bakalım Lina.
Parayı çıkardı.
Say Linoş.
Ben anne, anne bak bunu nereye gidiyor?
Anne bunu çıkarayım mı?
Çıkıyor, çıkıyor.
Tamam sonra düzeltiriz. Oyunumuzu oynayalım.
Anne kayıyor bunu.
Hayır hayır çıkmayacak. O zaman saçlarınız bozulur. Hadi say bakalım hadi.
Tamam.
Ben de saklanacağım.
İki, dört, altı.
Neye?
Dört, altı,
Hadi saklan.
Neye?
yedi, iki, dört, altı.
Gelin bakalım.
Bakmak yok.
Evet. Gelin. Gel gel saklan. Saklan görmesin. Saklan hadi. Saklan. <laughs> Kıpırdama kıpırdama. Sus. Hayır ama susun. Ses yapmayın, bulamasın bizi. <laughs> Şş, ses yapma. Gel buraya.
Açıyorum ben.
Al yürü. <laughs> Hadi git.
Ben yapacağım ama.
Tamam hadi. Ya Mira ayıcığın yüzünden yakalandık. Ben ne güzel gidiyordum.
Ne?
Şimdi sıra Mira'da.
Ben öbeyim.
Hadi.
Ta ta ta
Hadi say.
ta.
Yaslan duvara böyle. Bakma. Kapat gözlerini.
Tamam. İki, üç, yedi, ebe, on, yedi, dokuz, ebe, anne.
<laughs> Koşun. Ya. Yakalandık.
Ben de.
Hadi bir bay bay yapalım kızlar.
Bye bye.
Ay yorulduk.
Unutmayın. Bunu unutmayın.
Evet arkadaşlar, unutmayın bize yorum yapın, beğenin videolarımızı, abone olun. Kendinize de iyi bakın.
İyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.